Herkese selamlar ve günaydın. Genshin'in 5.2 dünya görevlerinden devam ediyoruz. Saat sabahın 7'si, dedim ki hadi bir rehber videosu çekelim şöyle bir. Bugün sizlere 5.2 ile beraber gelen yeni haritadaki bu adanın sisini nasıl kaldırabilirsiniz onu göstereceğim. Önce tabii ki bu teleporta gelmeniz gerek. Buraya gelip arka taraftan devam ettiğinizde zaten sisli adayı görebileceksiniz. Suya geldiğimizde karşımıza iki tane suda giden ejderlerden çıkacak. Biz de bunlardan birini alıp karşıya doğru ilerlemeye başlayacağız. Evet, adaya gelince bakın sol tarafta bu yarasamsı ejderlerden biri var. Kendisini ele geçirip buradan devam etmemiz gerekiyor. Buraya gelince parlayan bir çizim göreceksiniz. Sol tıka şöyle basılı tutup şöylece çizimin açısını ayarlayınca cutscene giriyor araya. Cutscene bitince yeni konum veriliyor bize. Evet, bayağı tepede bir yerdeymiş. Bu ejderi alırsanız daha iyi olur. Enerjiniz yenilenir hem eğer ki azsa enerji. Şimdi bakın sol tarafta bir güçlendirmemiz var. Bunu sol tıka basılı tutup alacağız. Güçlendirmenin olayı da sizi daha yükseğe zıplatıyor. Yine bu güçlendirmeyle beraber buraya zıplayıp bu sefer bu rüzgar işaretli şeyi alacağız. Bunun olayı da şu. Bunu yine sol tıkla alıp yere E ile beraber koyabiliyorsunuz. Koyunca da bu şekilde bir rüzgar akımı çıkıyor. Ve karşımıza yeni bir buff çıkacak. Bunun olayı da şu. Eğer ki ok işareti görüyorsanız bunlar sizin böyle uzağa daha iyi uçmanızı sağlıyor. Bunu alıp karşıya doğru devam edeceğiz. Tepeye gelince karşımıza bir tane daha çizim çıkıyor. Bunu da yine sol tıkla beraber açılı bir şekilde tarayınca cutscene giriyor oraya. Sıradaki mühür içinse karşıya gitmemiz gerekecek. Evet, buraya geldiğimizde elemental görüşü kullanırsak bakın duvarın arkası var. Önce bu yaratıkları temizleyelim. Sonra ise yine ejderimizi alıp duvara sol tık atarsak duvar kendi kendine yok oluyor.
Karşımıza bakın bir illüzyon çıkıyor. Sol tıkla beraber illüzyonu bozacağız. Ve aşağı atlayabiliriz. Burada küçük bir bulmaca var. Artık zaten büyük ihtimalle duvardaki çizimleri çözdünüz. Önce ejderle bu çizimi alıp bu kapıdan geçtiğimizde bakın kapı arkamızdan kapanıyor. Aldığımız çizimi buraya koyacağız. Bu şekilde kapı tekrar açılacak ve içerideki resmi alıp bu sefer dışarıya getirip buraya koyacağız. Sonra ilk başta aldığımız çizimi alıp onu buraya koyacağız. Ve sonuncu olarak da bu çizimi alıp buraya yerleştirince yaratık grubu çıkıyor karşımıza bir tane. Kendilerini temizleyince bu delikten aşağı atlayabiliriz. Bir çizim daha çıkıyor karşımıza. Yine ejderi alıp burayı tarayacağız. Ve sonuncu mühür için de bu taraftan devam edeceğiz. Hemen bu yine suda giden ejderlerden birini alıp okların gösterdiği yöne doğru ilerlemeniz gerekiyor. Şuradan aşağı atlayıp havada çizme alacağız galiba. Ve daha sonra bakın aşağıda bunu koyacağımız bir yer var. E'ye basılı tutup bunu buraya koyacağız. Evet, sanırım son kısma geldik. Şu ortaya doğru gidelim bakalım. Evet, galiba görev burada bitiyor. Otomatik bizi geriye attı. Burada bir seyir yeriyle Luxurious Chest'te bulunuyor. O zaman biz de yavaştan burada bitirelim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.